Arkadaşlar merhaba. Ürünlerim geldi. Ürünlerimin içerisinde ben de bu terlik için olan askı aparatını istemiştim. Gayet güzel bir şekilde geldi bu.
Ha, alo. Ha, Özkan abi ne yapıyorsun? Günaydın abi.
İçerisinde bu yapışkanı ayrıydı bu arada.
Ha, iyiyim abi, iyiyim. Ya bir şey soracağım ben sana ya.
Yapışkanı biz yapıştırdık.
Abi bu Evkur'un taksiti sadece yapı krediyle yatıyormuş herhalde.
Ondan sonra bir bu şekilde gelmiş. Hani içerisinde yok denildi ama bir de bunu zaten kağıdından çıkardım ben.
Evkur var ya Muğla'daki. Ha, abi onu TC'mle yatırıyormuşum ben. Onu ATM'ye gittiğimde mesela e,
Bir de şu şekilde var arkadaşlar. Ben çünkü 4 tane sipariş girdiğim için bu şekilde görünüyor zaten gelirken. Yapışkansız düz. Bunu açtığınızda içerisinde şu şekilde 3 parça bir yapışkanı var.
ha evet. Ha,
Bu yapışkanın normalini, büyüğünü ben kullanıyorum. Çok güzel yapışıyor gerçekten.
telefonda.
Bu şekilde ama bu yapışkanı hani arada kaldığı için görünmemiş de olabilir.
Ha, onu
Hani iade değişim falan denilmişti. Bu şekilde duruyor. Bunları yapıştırdığınızda çok güzel yapışıyor.
he,
Bu da böyle.
he,
Bunu merak ediyordu arkadaşlarımız ya. O yüzden böyle bir video çekmek istedim.
he, tamam. O zaman öyle yapacağız biz bu işi, değil mi?
Bu da tamam. Askım, peçete askım geldi.
Yo şeyden ya mesela hafta sonuna denk geldiği zaman mesela ben işten 5.30'da çıkıyorum.
Bunlar da çok güzel. Plastiği çok iyi.
E, beş buçuktan sonra ATM'den bir şey yapabilir mi diye onu soracaktım ben sana.
Yani sert plastikten yapılmış. Bu su sızdırmaz bantımı hiç kullanmadım. Bunu müşterim istemişti.
Bende yok, bende yok, bende yok.
Onlara göndereceğim. Ama görüntüsü çok şey duruyor böyle. Hani gerçekten sağlam böyle kablo şeyinde, sertliğinde.
Tamam abi. Ha, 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 ha,
Bu da vazgeçilmezlerimiz arasında.
ha.
Kendime de getirttim bir tane telefon tutacağı. Bu da müşterimin bu arada.
Tamam. Tamam, tamam abi onu sorayım dedim. Tamam abi tamam. Tamam abicim hadi görüşürüz.
Bir de 150 liralık alışveriş yaptığım için sevgili Bayanca, çok sevdiğim Bayanca, minnoş mu minnoş bir patiş göndermiş.
Hadi Allah'a emanet ol abi. Hadi.
Çok güzel. Bunun zaten büyüğünü ben kendim kullanıyordum. Böyle bir şey de bana hediye göndermişler. Bayanca'ya teşekkür ediyorum. Ama tabii benim çocuğum kız olmadığı için ben de bunu bir arkadaşıma hediye etmeyi düşünüyorum. İşte bu kadar. Görüşürüz yine. Sizleri seviyorum Bayanca ailesi.